Çok büyük profesyonel, çok iyi bir insan ve çok iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum kendisinin. E, fakat mesleğimizin şöyle bir özelliği var. E, hiç kimsenin hiç kimseye sabrı yok. E, çünkü hep iyi performans göstermeniz gerekiyor. Her zaman iyi e, olmanız gerekiyor. E, fakat bazen unutuluyor. Sonunda hepimiz e, insanız ve işimizi yapmak için e, canımızı vermeye hazır bir şekilde sahaya çıkıyoruz hepimiz. E, bu başka bir takım arkadaşım olabilir, Carlos olabilir. E, çok önemli değil. Böyle eleştiriler geldiği zaman, taraftardan bir tepki geldiği zaman e, ben de huzursuz oluyorum. Diğer takım arkadaşlarım da huzursuz oluyor. E, ve açıkçası o e, çok zor bir zamanımızda e, bize destek olmak için, yardım olmak, e, yardımcı olmak için takımımıza katıldı ve sorumluluk aldı, kendisini gösterdi. E, fakat şeyi e, orada gelen e, kötü sonuçlardan e, aslında herkes e, sorumlu. Orada yirmi beş otuz kişilik bir oyuncu grubuyuz ve tek bir oyuncu e, suçlu durumuna düştü. E, bence burada bir haksızlık e, vardı. E, kötü sonuçlardan gelen e, bazı duygular olabiliyor. Bunları da anlayışla karşılıyorum. E, fakat ben kendisine tamamen e, güveniyorum ve şunun garantisini verebilirim. Sahaya çıkan bütün oyuncular, e, herkes en iyisini yapmak için oraya çıkıyor. Hiç kimse ben kendimi rezil edeyim diye zaten sahaya çıkmıyor veya ben bu formayı rezil edeyim diye sahaya çıkmıyor. Hepimiz her şeyimizi vermek için sahaya çıkıyor oluyoruz. Bu açıdan bir haksızlık olduğunu düşünüyorum.